Herkese selam. Ee, Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar e, şimdi e, bu sistemlerle alakalı e, değişik bir şey yapacağım. Şimdi toplamda dört yüzün üzerinde e, yorum gelmiş. E, bu yorumlarla alakalı işte sistemler daha ucuz yapılması, işte çılgın orandan daha fazla kişinin yararlanması, yararlanması, işte aileler, emekli büyüklerden, işte diğer e, kullanıcılardan e, bunlarla alakalı bayağı bir yoğun e, yorum atılmış. Şimdi bu yorumlarda arkadaşlar e, biliyorsunuz ki belirli e, süreden sonra yorumlar e, otomatik e, olarak e, zaten bunu e, ya siz e, yazıyorsunuz ya da zaten ben bunu e, baktığımda, gördüğümde onayladıktan sonra e, sizler de görüyor. Şimdi arkadaşlar e, şöyle bir şey söyleyeceğim. Bugün için e, hatta yani bugün için dediğim e, bir haftalık e, şöyle bir şey yapacağız. Bir haftalık arkadaşlar çılgın oran üyeliğinde e, değişik bir kampanya yapıyorum. E, şu ana kadar çılgın üyelikte daha önceden farklı kampanya yapmıştık. Bu seviyedeki çılgın oranda hiç ka- kampanya yapmadık. E, şimdi üç üyelikte de kazanç sağlanan üç üyelikte de şu anda değişik bir sistem uygulayacağım sizlere. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki kazanç sistemi adı altında her zaman bu sistemlerle kazanç sağlayabiliyorsunuz. Yani dün bahsettiğim videoda da toplam olasılık kombinasyon kazancı on yedi milyonun üzerinde kazanç oldu. Tek tek kontrol edebilirsiniz. Çılgın oranı söylemiyorum arkadaşlar. Çılgın oran uçtu çünkü. Onun hesabını yani yapamayız. E, yapsak da zaten e, o kadar büyük rakam çıkar ki e, ya karşı taraf ya o kadar olur mu işte e, eleştirir yani. E, bununla alakalı bir şey söylemek istemiyorum. E, topluluk bölümünde zaten olanları olmayanları bazen e, arkadaşlar paylaşımını yapıyorum. Zamanım oldukça, zaman olmayınca paylaşım yapamıyorum. Onlara da beğeni atmayı unutmazsınız. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. E, çılgın oran üyeliğini arkadaşlar bu seferlik e, bir hafta boyunca, yedi gün boyunca indirimli yapıyorum. E, bu indirimli olan üyeliği e, şu anda arkadaşlar e, toplamda biliyorsunuz ki haftalık üyeliği yirmi beş bin T L, fakat değişiklik yapmıştım. Bu ha-, kazanç sağlayamayan kişiler e, üyeliği de uzatmıştım arkadaşlar. Bütün üyeliklerde de bu artık geçerli. Hiçbir şekilde kazanç sağlayamadığınız zaman üyeliğiniz bitmiyor. Diyelim ki bir hafta kazanç sağlayamadın, ya tamam işte kazanamadım ben, aa, görüşürüz işte üyeliğiniz bitti. Yani tamam, e, bu Biraz geç oldu bunu yapmamız. E, çünkü arkadaşlar herkes kazanç sağlanıyordu. İki hafta, bir iki hafta evvel, e, pardon, iki hafta, evet evet iki hafta evvel, bir de arkadaşlar bir ay evvel bir hafta boyunca hiç çılgın oranda kazanç sağlanamadı. E, şimdi iki ay içinde birer hafta kazanç sağlamayınca tabii bu e, kazanamayan için e, ve kullanıcı sayısı da fazla olunca e, bu tabii ki tepkiye yol açtı. Bunu da düzelttim. Diğer arkadaşlarımız da üye olanlar da herkes kazandı. E, zaten şöyle yapacağım arkadaşlar. Şimdi toplam e, yirmi beş bin lira üyelik biliyorsunuz ki bunu on iki bin beş yüz yapıyorum arkadaşlar. Kazanç sağladıktan sonra ödüyorsunuz. Kazanç sağlayan zaten kuponları görüyorsunuz. Çok yüksek kazançlar. Bu nedenle de arkadaşlar daha yüksek kazanç sağlayamadan da size e, şimdi yeni bir e, kale kuponu e, serisi başlıyor. Kale kuponu serisini de arkadaşlar e, bütün e, yani herkese uyguluyorum. Şu anda yeni gelen e, bir abimiz e, emekli. E, onunla alakalı e, bir kupon gönderimi oldu. Şu anda mesela onu kuponu tuttu. Çılgın oran kanal ödemesi yaptı. Şu anda devam ediyor. Şimdi böyle bir kupon yapacağız. Kupon tutarlarında arkadaşlar sizlere belirlenen tutarı oynuyorsunuz. E, zaten yüksek ihtimalle kale tahmini biliyorsunuz. Onun kale kuponu düşünün. Direkt tahmin. Kasa kontrolü yapılmadan direkt e, oynuyorsunuz. E, bunu oynarken de arkadaşlar hem kasanız daha yüksek olmuş oluyor hem de ödemenizi yapmış oluyorsunuz ve çılgın orana e, işte gol bahislerine daha çok odaklanmış oluyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bu üyeliği bu şekilde yaptık. Bunun dışında arkadaşlar ne yapıyoruz? Olasılık kombinasyon sistemi biliyorsunuz ki e, başlangıçta dört bin T L, seviye iki, e, işte nedir? E, kalan altı bin T L'yi de aynı gün kazançtan e, alıyoruz. Şimdi bunu da arkadaşlar şöyle e, bir şey yapıyoruz. Şimdi ilk başlangıç e, dört bin T L'den ödemenizi yapıyorsunuz arkadaşlar. E, olasılık kombinasyon sistemine de. Şimdi ilk e, kazançtan değil bunu e, diğer ikinci kazançtan yapıyoruz. E, bunda da e, bir değişiklik olmuş oluyor. E, bu, bunu da şöyle yapacağız arkadaşlar. E, size e, uygulanan bir haftalık sistemi iki haftaya çıkardım. Yani şöyle olmuş oluyor. E, ilk dört bin T L ödeme yaptınız. Olasılık kombinasyonu üye oldunuz. E, şimdi ilk kazançtan ödemediniz. Bunu, e, bunun nedeni e, kasanız kalsın diye arkadaşlar. Oynayacak kasanız. Çünkü biliyorsunuz ki olası kombinasyon sisteminde yani oynamanız gerekiyor. Her gün ki bir haftada en az üç dört kere geldiğinde zaten yüksek kazanç sağlıyorsunuz. Bu ikinci kazançtan ödemenizi yapıyorsunuz arkadaşlar. Kupon tutarları zaten biliyorsunuz dört yüz T L'den oynamanız gerekiyor. İkinci tutardan ödemenizi yapıyorsunuz.
Bir hafta oynadığınızda bu sizin kasanız, işte borcunuz vesaire, bu sizin kafanızda tamamen bütün soru işaretlerini, bütün borç, e, psikolojisini kaldırıyor. E, bunları da kapattıktan sonra da arkadaşlar ne yapıyoruz? Şöyle yapıyoruz. İkinci haftada arkadaşlar, e, on beş günlük üyelik olduğu için de ikinci haftada rahat rahat olasılık kombinasyona, e, odaklanıyorsunuz ve bu odakla-, odaklandığınız sistemden de kazanç sağlıyorsunuz. Daha sonra da arkadaşlar üyelik aynı şekilde, e, sistem, e, devam ediyor. Haftalık isterseniz haftalık, isterseniz aylık. Zaten şöyle, e, bu on beş günün sonunda aylık olarak üyelikleri alıyoruz. E, aylık olan üyelikler de zaten arkadaşlar, e, siz kazanç sağlıyorsunuz ki üyeliğe geçmiş oluyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bunun dışında kale tahmini. Kale tahmini biliyorsunuz ki günlük olarak E, tek maç kasa kontrol yöntemiyle oynanıyor. Onda da değişiklik yaptık. E, oynanılan ilk yarıda beş dakikada bir bahisi, e, iki, e, bahise indirdik ve iki bahisle de ana tahmin olarak bekleniliyor. Onda da şu anda arkadaşlar daha yüksek, daha, e, fazla kazanç sağlanıyor. Bu da aynı şekilde. E, şimdi kale tahminine arkadaşlar ilgili kale tahminini biliyorsunuz. Kale tahmini seviye X ve seviye biri var. E, şimdi bu, e, kale tahmininde aynı şekilde seviye olarak da, e, verilecek olan şu anda tekrardan onda da değişiklik yapıyorum arkadaşlar. E, kale tahminini arkadaşlar, kale tahminini de on beş güne çıkartıyorum. on beş güne çıkartıyorum. E, fiyat aynı, e, ama on beş gün, yani şöyle düşünün. E, iki bin beş yüz T L normal kampanyalı biliyorsunuz ki normal fiyatı dört bin T L, sekiz bin T L yapar iki hafta. Siz iki bin beş yüz T L'den on beş günlük üye olmuş oluyorsunuz. E, bunu da bu şekilde yaptım arkadaşlar. Çok isteyen olduğu için. Değerli arkadaşlar, bunun dışındaki zaten bütün kazanç ve e, kayıp yaşanan videolar varsa kanala bakabilirsiniz. Her kazanmış videonun bir öncekinden de gerçek olduğunu e, kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. E, ve bunu e, her zaman söylüyorum ve e, kontrol ettiğiniz videolarda arkadaşlar hesabını yapabilirsiniz. Bahsettiğim tutarları e, üç aşağı beş yukarı, yani e, ne kadar e, söyleyeyim size, e, nasıl söyleyeyim size, e, toplamı e, söylediğim rakamların daha, daha da üzerinde. Bazı videoları zaten saymadım çünkü e, fazla izlenme olmayanları, elli üzerinde izlenen olanları sadece yaptım. Eskilerden vardı, onları hiç katmadım. Yani onun üzerinde sadece e, şu anda zaten yeni olasılık kombinasyon sisteminde şu an kazanç e, bir nokta sekizi geçti. Yani bir milyon sekiz yüz bini geçti. Sistemi devam ettirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu, bu da açık. Ee, arkadaşlar bu şekilde bahsedeceklerim. E, değerli arkadaşlar, üyelik için e, açıklama kısmında Telegram, Instagram linki var. Buradan e, ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar e, kendiniz hazırsanız e, zaten dört yüz üzerinde e, kanıt videosu var ve her zaman sizlere kanıtladım. Kanıtladıktan sonra üyelikleri açtım. Şimdi bu üyeliklerle alakalı da üye olmak istiyorsanız, aklınızda net karar verdiyseniz, o anda kasanızda varsa e, yazıyorsunuz, üye olmak istiyorum. Üyeliğinizi söylüyorsunuz, ödemenizi yapıyorsunuz, sisteme dahil oluyorsunuz arkadaşlar. Bilgilendirme yapıyoruz. Bu kadar arkadaşlar, basit e, sistem e, şu anda bu şekilde e, bir değişiklik yaptım. Bir hafta sürecek arkadaşlar. Değerlendirmek e, bütün e, sizlere kalmış. Çok kişi e, istiyordu. E, bunu yaptım. E, şu anda katlama üyeliğini de kapattım. Şu anda katlama üyeliğine on beş gün ara verdik. Çünkü katlama üyeliğini kale tahminine e, verisiyle şu anda bir değişiklik yapacağım. Böyle olunca da bir değişiklik, e, bu değişiklik tekrarlanacak. E, değişiklik yaptıktan sonra zaten sizlere söylemiştim, e, şu anda geliştirmeye açık bir sistem diye. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar tekrardan katlama üyeliğini aktif edeceğim. Değerli arkadaşlar, e, bahsedeceklerim e, bunlar. E, bugün e, zaten tahminleri olasılık kombinasyon sistemini e, e, şey yapacağım, vereceğim. E, bu arada bahsettiğim gibi skor bahislerinin e, tahminlerini de artık olasılık kombinasyon yapacağız. Çok değişik ve insanların tamamen değişik kafayı yiyeceği bir sistem oluştu arkadaşlar. Gerçekten bunu samimiyetimle söylüyorum. Ben de etkilendim. E, bunu tabii ki e, yapay zekanın e, fark etmesiyle biliyorsunuz ki uygulama çıkacak inşallah bir sene sonra. Bu uygulama e, da e, zaten e, inşallah demosu e, bittiğinde bunu da paylaşımını yapacağım arkadaşlar.
Rekorlara devam arkadaşlar. dört gündür e, şu anda kale tahmini zaten iki ay geçti arkadaşlar. iki ay yedinci sekizinci güne girdik. E, bunun dışında olasılık kombinasyon sistemi e, dün de kazanç sağladı. Bir gün önce de kazanç sağladı. Yani şu anda dört gündür de olasılık kombinasyon sistemi kazanç sağlıyor arkadaşlar. Onun dışında zaten burada verdiklerimden ben bahsediyorum. E, biliyorsunuz ki zaten basketbolda yeni başladık. Basketbolda da yavaş yavaş rekorlar kırmaya başlayacağız. Onu da bu hafta iki üç kere rekor e, yapacağız inşallah. E, onu da geliştiriyoruz hala arkadaşlar. O, onu e, yani sistem odaklı ona da aynı şekilde e, sistemi uygulayacağız. Şimdi arkadaşlar kale tahmini e, soran oluyor mesela ne kadar kasa. Arkadaşlar kale tahminini katlamalı oynuyorsunuz. bin T L yeni sistemde kale tahmini yeter. Örneğin iki bin beş yüz T L üye oldunuz. bin T L'nizi arkadaşlar e, rahatlıkla e, bir hafta içinde e, kırk bin ve üzeri e, kazanç sağlıyorsunuz arkadaşlar kale tahmininde. Şu anda biliyorsunuz ki kale tahmini full çekiyor. Full çektiğini düşünürsek zaten elli ve üzerinde geçiyor arkadaşlar. E, katlamalı olarak tabii bunu söylüyorum. Aynı günün kazancını diğer gün basarak arkadaşlar. Bu şekilde e, katlama olarak kazanç sağlanıyor. Yarısını basarsınız, yarısını kazanırsınız.
Bu da ayrı bir durum. Bunun dışında arkadaşlar olasılık kombinasyon sistemi biliyorsunuz ki başlangıçta ödediğiniz dört bin T L'yi aynı gün kazançtan da altı bin T L ödeyip bir hafta yararlanıyorsunuz seviye ikiden. Şimdi bununla alakalı da arkadaşlar ne kadar kasa olması gerekiyor? Şimdi arkadaşlar bununla alakalı bahsettiğim gibi bununla alakalı iki bin lira kasa olsa, iki bin lira kasa olması yeterli ilk gün. Peki iki bin lira neden kasa olması lazım? Arkadaşlar ilk gün size zaten iki tane kupon gönderiliyor. Bir tanesi, e, basıyorsunuz kasanız için, bir tanesi de kalan ödemenizi ödemeniz için bir kupon gönderiliyor. Yani iki kupon gönderiliyor, bin bin basıyorsunuz. Hem, e, kale tahminin kalan ödemesini ödüyorsunuz, hem size de kasa oluyor. Size kasa olduğu zaman da dört bin sekiz yüz T L'den dört yüz T L'den on iki kupon bir hafta boyunca her gün üçlü kombinasyona devam ediyorsunuz. E, bir hafta bitiyor arkadaşlar. Ondan sonra da, e, ne yapıyorsunuz? Ne yapıyoruz? Hem üçlüye oynuyorsunuz, hem dörtlüye oynuyorsunuz, hem de arkadaşlar isterseniz de beşliye oynuyorsunuz. üç seride aynı şekilde devam ediyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bugün için toplamda yirmi tane maç var. yirmi tane maçta olasılık kombinasyonunda, e, inşallah rekor kıracağız arkadaşlar. Tahminleri, e, söylüyorum arkadaşlar. E, ev sahiplerinden tahminleri söylüyorum. E, saat on üç otuzda Tuzla Spor karşılaşması arkadaşlar. iki buçuk üst. Saat on beşte arkadaşlar Girmot Győr karşılaşması. Girmot Győr karşılaşması. Zaten, e, on beşte saatini söylüyorum. Bakarsınız ev sahiplerini okuyorum. iki buçuk alt arkadaşlar. E, Gao karşılaşması. Gao on beşte iki buçuk üst. Diğer karşılaşma on beş otuzda arkadaşlar Beltinci karşılaşması. N D Beltinci on beş otuzda iki buçuk üst karşılaşması arkadaşlar. on beş otuzda Fuzinar karşılaşması arkadaşlar. N K Fuzinar on beş otuz. iki buçuk arkadaşlar. iki buçuk üst. Rudar karşılaşması arkadaşlar. Rudar on beş otuzda saat, e, on beş otuz iki buçuk üst tahmini. Arkadaşlar Triglav karşılaşması on beş otuzda iki buçuk alt. Triglav karşılaşması iki buçuk alt. Diğer karşılaşma on bir, on beş kırkta arkadaşlar Al Aroba karşılaşması, e, Al Aroba karşılaşması Al Uruba'ymış arkadaşlar. Uruba, e, nasıl bir isimse artık. on beş kırkta zaten tek, e, göz gör, görünür. Al Uruba karşılaşması on beş kırk iki buçuk üst arkadaşlar. E, arkadaşlar Fujairah karşılaşması on beş kırkta yine Fujairah, e, on beş kırkta iki buçuk alt arkadaşlar. Diğer kar-, karşılaşma arkadaşlar Atlas Delme karşılaşması on altıda iki buçuk üst.
Diğer karşılaşma Bocholt arkadaşlar. Bocholt on altıda iki buçuk alt. Diğer karşılaşma on altıda arkadaşlar Wiedenburg, e, on altıda iki buçuk alt. Zaten bunu biliyorsunuz. E, normal işte Wiedenburg arkadaşlar. E, iki buçuk alt. Diğer karşılaşma on altıda arkadaşlar Bolu Spor karşılaşması iki buçuk alt. Saat on yedide Rehden karşılaşması iki buçuk alt. Diğer karşılaşması on yedide arkadaşlar Mohun karşılaşması. Mohun Bagan ev sahibi yine iki buçuk üst. Diğer karşılaşma on sekizde arkadaşlar Carrick Ranger karşılaşması. Carrick Ranger on sekizde arkadaşlar iki buçuk alt. Cliftonville arkadaşlar. Cliftonville karşılaşması e, saat on sekizde iki buçuk alt. Dungannon karşılaşması arkadaşlar. İsimler efsane yalnız. Dungannon karşılaşması iki buçuk alt arkadaşlar. Saat on sekizde Dungannon karşılaşması iki buçuk alt dedik. Gençler Birliği karşılaşması arkadaşlar on dokuzda iki buçuk alt şeklinde. Ve arkadaşlar son karşılaşma Linfield karşılaşması sekiz buçukta iki buçuk alt. Şimdi arkadaşlar toplamda yirmi tane tahmin var. yirmi tane tahmini şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Sistem on beş tane seçin. Sistem on dört on beş yapın. Sistem on altıyı seçin. on beş on altı yapın. on yediyi seçin. on altı on yedi bu şekilde artık yirmiye kadar arkadaşlar yapın. En azından içinden bir tane gelmez yaptıklarınızın veya hepsi gelir. Yani tamamını kazanırsınız. Bunun dışında da arkadaşlar olasılık kombinasyon sistemi olarak da biliyorsunuz ki arkadaşlar üçlü kombinasyonda iki tane sabit bir tane farklı, dörtlü kombinasyonda üç tane sabit bir tane farklı, beşli kombinasyonda da arkadaşlar dört sabit bir farklı şeklinde yapıyorsunuz. Arkadaşlar şunu da son olarak söylemek istiyorum. Bakın tahminleri yeniliyorum, değişiklikler yapıyorum. Lütfen arkadaşlar abone olun, beğeni atın. Daha günlük her gün full tahmine geçeceğiz. Ve arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. E, kampanyanın son iki günü E, çılgın oranda da aynı. Mesela dün bir e, bayan ve erkek iki kişi ayrı ayrı, e, ikisinin de farklı derdi vardı. Çılgın orana üye oldular arkadaşlar. Daha ilk günden e, yani çok iyi kazanç sağladılar arkadaşlar. E, raka, rakamlar işte yüz küsürdü. yüz kırk dokuzdu galiba çılgın oranda ve arkadaşlar öyle büyük paralarla değil, canlı dağıtıldı. İki tane canlı kuponu geldi. İki tane de normal kupon geldi. yüz kırk dokuz bin lira kazanç sağlandı. Yani şu anda çılgın oran da efsane gidiyor. Onda da bir değişiklik yapmadım onda. Şu anda o da artık günü mü tuttu, ne oldu bilmiyorum. Son bir haftadır çok e, iyi gidiyor. Normalde haftada üç dört gün e, yüksek kazanç veriyordu. Bu aralar devamlı kazanç sağlıyordu çok şükür. Gerçi bütün sistemin tamamı son bir haftadır kazanıyor. E, zaten olasılık kombinasyon yeniledikten sonra zaten efsane e, bir düzen oldu. Zaten kale tahmini söylemeye gerek yok. Kale tahmini iki ay geçti. iki ay geçti hala arkadaşlar sadece bir tane başarısız olarak e, tahmin verdi bize. Değerli arkadaşlar, söylediğim gibi lütfen e, bunu yapın. Ve arkadaşlar her zaman söylediğim gibi hep herkes söyler, hep benim başıma mı kötü şeyler geliyor, işte böyle oluyor, neden ben yoksulum, neden böyle. Arkadaşlar herkesin başına her zaman her şey gelebilir ve her zaman e, ne yapmak lazım bununla alakalı söylüyorum arkadaşlar. Ben her zaman söylediğim gibi ben şansa inanmam, ben nasibe inanırım. Bununla alakalı da ne yapmak lazım arkadaşlar? E, hangi alanda derdiniz neyse o alanı düzeltmeye başlayın. En ufak bir ışık bile olsa arkadaşlar o ışık büyümeye başlar ve hayatınız bununla değişir. E, nasıl e, kötü zamanlarda e, hani Allah'a dua ederler. Yani burası her zaman sonra yeri değil ama e, işte insanız, Müslümanız ve her zaman e, ağzımızdan e, Allah kelimesi yani her zaman çıkıyor, çıkmakta zorunda. Yani demek istediğim şu, e, iyi zamanda insanlar şükretmediği için, iyi zamanda böyle şeyler yapmadığı için kötü zamanda da Allah Allah diyor. Böyle şeyler de tabii ki yanlış. Bu nedenle de iyi zamanlar e, nasıl fark edilmiyorsa, kötü zamanlar fark ediliyorsa o kötü gelecek zamanları da sizler değiştirebilirsiniz. Söylediğim gibi arkadaşlar e, her zaman iyi düşünerek, konuştuğunuz kelimelere dikkat ederek, sabırla e, her şey yoluna girecektir arkadaşlar. Lütfen abone olup beğenmeyi tekrardan unutmayın. Paylaşım için teşekkürler, yorumunda bekliyorum. Herkese teşekkürler. Bol şanslar, bol kazançlar. Değerli arkadaşlar, bir de şey söylemek istiyorum. E, tahminler e, benim gözüme iyi geldi.
E, onu da unutmadan söyleyeyim. Tahminler çok e, yani gözüme iyi geldi. E, zaten şu anda yüzde doksan üzeri tahminler tamamı. E, şöyle de bir şey var. Tahminler e, seri olarak olduğu için hani o gün e, basketbol maç, maçlarını nasıl e, seri olarak verdik de tersi geldi. Bu da aynı arkadaşlar. Diyelim ki maçlar e, ters gelmeye başladı. Tamamı da ters gelme ihtimali var. Bu nedenle de e, ben şimdi onlarda bir değişiklik yaptım. Diğerini de e, kapattım. Bu nedenle de ters gelirse tersinden de aynı şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Öyle bir şey olursa o olacağını zannetmiyorum. E, geçenki bir yanılmaydı. E, onu da tekrardan iletmek istedim. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Herkese teşekkürler, bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.